Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Mehmet kardeşimizin damına geldik. Yeni bir dam yaptılar. Onun güvercinlerini çekeceğiz. Yepyeni bir güvercinler besliyorlar. Daha öncesinden de güvercin besliyorlardı. Ee, güvercinlerini sattılar. Bu bir iki aydır belli yeni besliyorlar. Yeni bir dam yaptılar. Gerçekten çok muazzam bir dam. Birazdan size onu göstereceğim. Şu an bir Mehmet önce bir tanıyalım. Onunla bir sohbet etmeye başlayalım. Mehmet önce bir seni tanıyalım.
Hoş geldin Mustafa. Ben Mehmet Ateş.
Eyvallah.
Mustafa'nın küçüklükten beri arkadaşıyım.
Aynen.
Yeni dam yaptık. Bir video çekek dedi. Kırmadık kendini. Damdayız işte öyle.
Bu damı zaten siz yeni yaptınız.
Aynen yeni yaptık. üç ay falan oldu.
Bu eskiden de daha sen böyle bak kısmetin bol mu daha?
Oo, <laughs> eskiden bilin zaten günde yedi sekiz tane kapatıydım.
Ama şimdi de maşallah daha bir ay önce geldim, bu kuşların hepsini yeni tuttun zaten sen.
Aynen hep tutsak, geneli tutsak. Sağdan soldan hediye edenler var. Çoğalı işte.
Yo maşallah kuşlar da güzel. Yeni bir besleyen için gerçekten çok iyi ve güzel kuşlar da getirmişsin ve bir de tutarak da getirdin.
Aynen.
Tuttun da çok yani.
He canım. Çoğu tutsak zaten kuşun.
Aynen. Ne iş yapıyordun sen Mehmet?
Valla ben fırıncıyım ya normalde de şu an fabrikadayım.
Fırını niye bıraktın ki?
Geçici. Aynen geri dönüş.
Ama daha meslek aslında fırın olarak meslek olarak çok iyi yani.
Aynen. Aynen. İnşallah gene mesleğimize dönecek de. Şimdi işten geldik işte fabrikadan. Eyle. Mesai bitti, dama çıktık.
Aynen. Günde bir iki saat kuşunu seyredersin, oturursun.
He bir yemlim dedim işte hava kararmadan.
Bu bu kuşta en çok senin de e, ilgini çeken böyle sevdiğin güvercin hangisi? Bu şu an bugünkü ve burada beslediğin güvercinlerden.
Valla bunlardan işte dönekler var. Eski bir kuşum geldi Göyposta.
Kaç yıllık kuş?
Valla üç yıl falan oldu. Yavruyken tutmuştuk.
Bende de öyle bir tane vardı ya. dört beş yıl önceki bir tane kuşum geldi.
Aynen.
Hatta beş altı yıllık bir tane kuşum daha da duruyor. Neslini hiç bırakmıyorum. Daha duruyor da ben. E, genelde her videomda söylüyorum ama gerçekten nazarımda olan bir kuş. O yüzden söylüyorum. E, peki şu an sen hiç uçurdukların falan
Uçurduklarım vallahi ile tutsak normal kuş yani öyle geçici bir süreliğine dama koyduğum kuşlar. Normalde böyle kuşu dama koymam. Yani kuş çoğalsın, çoğaltmak amaçlı.
Sonradan azaltacaksın yani.
Aynen. Eleyeceğim kuşu. Güzelleri kalacak inşallah.
Peki bu damı yaptım, maliyeti ne kadar oldu size bunun?
Vallahi otuz milyar gitti ya.
otuz milyar.
Aynen. <laughs> Bir kuş için otuz kağıt.
Çok değil mi lan? Bir kuş için otuz milyar e, ama zevk için insan verir de
Tabii canım aynen. Zevk için verdik zaten, biz de dalgasındayız.
gene abilerinle besliyorsun sen gene.
Aynen aynen.
E peki aranızda böyle bir sıkıntılar oluyor mu?
Dua.
Mesela o tuttu benim kuşum, diğeri sen tuttun benim kuşum.
Yok. Kim ne tutarsa damın kuşu.
Yani şey yapmıyoruz.
Yok sıkıntı yok.
Yemi beraber alıp seyrediyorsunuz.
Aynen aynen.
Peki senin niyetinde burada ne kadar bir kuş uçurmak var? Yerin gerçekten çok yüksek. Arkadaşlar yeri Antep'te en yüksek damlardan bir tanesi. Birazdan alanı size ufaktan şöyle bir göstereyim. Böyle bir dam yok ya. Antep'in en zirve damlarından bir tanesi. Bak Antep ayaklarının altında resmen. Bence zaten de günlük bu kadar da tutman lazım zaten. Senin de bu yükseklikte. Peki tutup da verdiğin kimsenin kuşları oluyor mu?
Tabii canım sülümüze kuşu verin her zaman. Sıkıntı yok. Ama bizim kuşumuz gidince sülümüz öpün içinde yok emdiği. <laughs> Adam iki gün önce tutmuş kuşu. Aradım işte dedim bizim kuş. Yok ya diye ben damlayım diye kuş yok. E ne diyeceğim bu adama?
Sen de gördün bunu tuttuğunu.
He gözümle gördüm. Öyle.
E ne yapacak? Herkes kendine yakışanı yapar.
Tabii canım aynen.
E sen de bu saatten sonrakini tutup vermezsin yani.
Aynen.
Ya da verirsen de o büyüklük gene sende kalır.
Yo inşallah güzel kuşunu tutarsak vermezdik, <laughs> sıkıntı yok.
Yo bence güzelliğinden değil, normalde de vermeyeceğim. Baktın çok şu oluyor.
Ha aynen.
Zaydım abi. Bundan ötesi yoktur yani.
Aynen öyle. Aynen.
Bence de yerin de yüksek, kimseyle minnet etmemen gerek. Senin de sizin burada da bayağı bir kalabalık kuşçu var zaten.
Yok canım ne? Tabii canım maşallah. Her bitişik kuşçu bir, iki, üç, dört, altta iki kişi.
Ama yok. Sen de zirvedesin yani. Sen
He canım. Aynen. Yani kim ne yaparsa kendine.
en son tuttuğun kuş ne bunların içinde?
Vallahi en son tuttuğumuz Mustafa. Şu çakmaklı bango var.
Tamam.
Şu yavru dönekler var.
Yeni mi tuttun bunları?
He. Şu dönek var. Hepsi yeni yani. Bir hafta içinde tutsak.
Maşallah diyelim de bereketi daha çok olsun.
İnşallah aynen. Yavru göy postalar hepsi tutsak.
Nereden baksan bir kırk beş elli tane kuş var ama burada.
Var ya altmış tane falan var.
Yani aynen yuvarda daha içeride e, yavrular da var. Bir
Yavrular var aynen. altı yedi süt.
bir kuşlarını yakından gösterelim senin Mehmet.
Şu bozbozlu gümüş kuyruk mu?
Vallahi bozma bir kuş ya.
Ama güzel, görüntüsü güzel.
Aynen.
Şu göy gümüş kuyruk gibi olan.
Kepezli mi?
Aynen.
O da bir arkadaşın hediyesi.
Ama güzel kuşlar, antika kuşlar gibi var ya.
Aynen. Aynen. Gümüş kuyruk. Hep.
Bu yeni yaptığınız seke zaten daha tadilatta, yani bitmemiş.
He. Aynen. Kapısını falan yapacağız. İşte yarın.
Ama bayağı da büyük büyük yani güzel.
Aynen. Onun altında iki bölme yapıp kuş yavrulatacağım altında.
Burada mı? Şu an bayağı bir soğuk, buranın altında yavrulatmadan.
Aynen. Yo yo şimdiden.
Şunlar da tarıklı.
He onlar süt.
Şu kuşun da maşallah çok güzel. Şu çakmaklı alaca çiçeği var ya.
Hı, aynen. Onu da yeni kattık işte.
Bunu tuttunuz mu, aldınız mı?
Bunu aldık ya.
Yo ama maşallah çok güzel.
Aynen.
Burada en sevdiğin hangisidir senin?
Benim vallahi en çok hoşuma giden şu alaca var, kuyruksuz diye biraz tipsiz ama. <laughs>
Tipsiz dediğim bu mu? Her tipsiz böyle olursa
Aynen. Şu alaca var aynen. Tabii bu arada tutsak hepsi.
<laughs> tutsak değil mi bunlar da?
<laughs> Aynen.
Maşallah tutarak sen şey etmişsin zaten.
Aynen öyle.
Bir de yuvanı bir gösterelim mi seninle?
Tamam. Ya buna sütlü yeri zaten de yavrularını göster istiyorsan.
Burada da e, yavrular çok küçük. Biraz önce ben de baktım da. Bak şurada iki tane var.
Aynen. Öbür tarafta var.
Yeni zaten yeni düzünden pek yuvanın içini falan düzememişsin.
Aynen.
Kazıkların falan daha yok.
Aynen.
Zaman içerisinde zaten hepsi her şey bize bir anda olacak bir şey değil.
Tabii.
Burası bir bölme yuvan.
Aynen bak yumurtada oturan var orada.
Aynen bak orada falan da var.
He.
Yo maşallah kuşların da yeni bir besleyene göre çok güzel.
Aynen. Bu da bu da diğer yuvam aynı.
Burada yeni diye.
Bunda da da kazık falan yok da inşallah düzeltecek.
Burası. Burası da uçum yeri mi senin?
He, uçan kuşların yuvası.
Yo maşallah gerçekten çok güzel. Ama senin damın benimkine göre gene sıcak o kadar yüksek olmasına rağmen.
Aynen. Bu oda sıcak aynen. <laughs> Yuva sıcak.
Vallahi. Bu kuşu da mı tuttun yoksa getirdin mi? Şu göy gümüşlük gibi kuyruğu beyaz olan gez.
Onu da getirdik.
Filolardan ha bu güvercin.
He aynen. Filocu kuşu o.
Maşallah ama gerçekten güzel.
Aynen.
Garibin var mı bunların içinde? Yeni kattın.
Şu göğ alacağı yeni kattık. İki günlük daha. Es, esirlik yanı kuşu.
Aman gel beriye gel gitmesin bari.
Gitmesin diye.
Yok kuşlar da maşallah güzel ya.
Aynen abi bunu, bunu yeni kattım. Bu döşü güllü postayı.
Biraz önceki gösterdiğimiz.
Aynen. Zaten bir aylık hepsi. Öyle eski kuş yok.
Seken altına ama daha su falan giriyor onu.
Aynen.
Daha işte dediğim gibi tadilatların falan devam ediyor senin de.
İnşallah yarın bitecek ya.
Yok biter inşallah.
Aynen.
Demek istediğin bir şey var mı?
Yo, bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. <laughs> İnşallah çoğalınca.
İnşallah. Kuşları inşallah. İnşallah şurada bir yüz iki yüz tane uçumunu görürüz.
Aynen.
O zaman tekrardan gel güzel bir video çekeriz.
İnşallah.
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz bir like atmayı, bir de abone olmayı kesinlikle unutmayalım. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.